Evlat önce ısıtıralım.
Ela ya hep kendin yiyorsun, biraz da bana versene. Hadi.
Tamam.
Hadi ben de istiyorum biraz. Ben de ben de ben de. Ela kurtarsana beni, tencerenin içine kaçtım ya. Bana da ver biraz. Ben de istiyorum ya. Ela ne yapıyorsun? Ela ne yapıyorsun? Benim ağzım orası mı? Ela yemek istiyorum ya. Ya Ela ya yemek istiyorum. Yam yam birazcık ver bana ya ver. Aa! İçine kaçtım, kurtar beni. Yürü yıka bari elimi yüzümü. Aa, Ela çikolata banyosu mu yapıyorsun beni ya? Yapma. Birazcık yemek istiyorum ben lütfen. Lütfen.
Ağzını ağzını.
Dur.
Ağzını yala ağzını.
Küstüm sana Ela.
Annemleri çubuğu seni saklayalım.
Ela beni saklama, banyoya götür yıka. Ama beni yıka, ben böyle duramam. Çok kirlendim ya. Ela ne yapıyorsun beni? Hii, Ela beni bak ne Baby Alev'i de oraya saklamışsın. Beni de mi oraya saklayacaksın? Ela beni burada bırakma ya. Ela bırakma, elimi yüzümü yıka. Hii, Ela ne yapıyorsun? Ela neredesin? Hii, ne yapıyorsun sen? İnanmıyorum sana. Ne yaptın ellerini yüzlerini? Anneciğim yapma artık, yapma. Hadi yürü yıkayalım ellerini, yıka yürü.
Anne niye öyle de çok kirli?
Ne? Niloya'yı da mı yaptın?
Hı hı.
Nerede Niloya?
Bilmiyorum.
Yani Ela neden yaptın anneciğim böyle? Peki Niloya'ya ne yaptın? Hı?
Anne sakladım sen de görmedin.
Eyvah, inanmıyorum, Niloya ne halde bulacağız şimdi? Ela'cığım Niloya nerede söyler misin bana?
Söylemeyeceğim.
Anneciğim Niloya nerede?
Mucize etmiş şimdi.
Onu o kadar kirlettin sonra nereye koydun ya? Bulsak ya onu yıkayalım anneciğim, öyle olmaz.
Biz onu selfie yapıyoruz, bilmiyorum.
Niloya! Niloya neredesin?
Ev burada.
Bu evin hali ne böyle ya? Niloya ses ver, neredesin? Dur bakayım şu çekmecelerde mi? Ah Ela söylemiyorsun bana. Burada yok. Beni çek bakalım. Şuraya bakalım. Burada da yok.
Orası benim, benim green evi.
Dur bakalım Ela, buraya bakalım. Buraya da bakalım. Hey, Niloya burada mısın? Evet ya, Ela beni buraya attı. Ne hale getirmişsin. İnanmıyorum Ela Niloya yürü. Islak mendille çıkmaz. Yürü silelim, yıkayalım.
Kar.
Islak mendille çıkmaz. Yürü, yıkayalım Ela yürü. Köpük köpük yıkayalım hadi gel. Ah Niloya neler gelmiş başına ya.
Dışı.
Çikolataları yerken mi oldu?
Çıbır çıbır yıkayacağım.
Hadi bakalım Niloya'yı çıpır çıpır yıkayalım. Niloya çok kirlenmişsin sen. Aç bakalım suyu.
Evet. Ay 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 ay.
Anne ama bize şampiyon.
Ay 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 ne güzel yıkanıyorsun.
Anne bize şampiyon yok.
Şampiyon mu istiyorsun? Tamam vereyim. Evet birazcık şampuan dökelim. Niloyayı köpük köpük yıkayalım. Ay. <laughs> Dur ben sana yardım edeyim. Hmm, şöyle biraz dökelim. Niloya ne yaptı sana Ela değil mi? Bugün çikolata yerken her yerini çikolatalamıştan sonra ben kızacağım diye saklamış.
Gözünü yapalım.
<laughs> Aha ağlar ama yapma. Ela gözüm yanıyor ya, yapma, dikkatli ol biraz.
Ama bu benim şampiyonum yanmıyor.
Bana zaten çikolata yedirmedin.
Onu, bu onu baby, onu baby yapmıyor.
Evet Ela gözlerimi yakmadı, teşekkür ederim. Ne yaptı sana bugün ya? Elbiseleri bile kirlenmiş. Ver Ela ben yıkayayım şu elbiseleri.
Ya ben?
Ben yıkayacağım, ben yıkayacağım. <laughs> Gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum Ela. Aha, gıdıklanıyorum. Gıdıklanıyormuş Ela, gördün mü? Niloya mis gibi koktum biliyor musun?
Evet elimden.
<laughs> Çok güzel koktu Niloya. Temiz temiz.
Anne ben yıkarım.
Hadi çeşmeyi kapatabilirsin artık, oldu. Ben havlu getireyim, hadi kapat. Bakalım Niloya, kurulanma zamanı. Saatler olsun, tertemiz oldu. Ela bir daha da öyle yapma, tamam mı Niloya?
Tamam.